Aşka gönül ile düşersen yanarsın. Zekâ ile düşersen kavrulursun. Akıl ile düşersen çıldırırsın. Duygu ile düşersen gülünç olursun. Aşka düşmezsen kalabalığa karışırsın, ezilirsin. Sersem sersem bakıp durma, bir yol seç, demiş üstad. Hal bu ki hayatta bir yolu var mıdır seçmemenin, aşktan kaçmamanın? Hem kim demiş kalabalıkların ezdiğini, biçare biçtiğini? Akıl mıdır aklı selim? Zekâ mıdır kalbi ferah? Duygu mudur komik, aşk mıdır gerçek? Düşmenin kalkmakla eşdeğer olduğunu öğrenmedi mi kalp? Onaylamadı mı beyin? Ya seni gördüğümde yanan alevler nedir? Sen bana bakarken kavrulan ten, ezilmenin verdiği rahatlık, gönülün koyduğu sitem, gülünçlüğün verdiği şu eda. Söyle, kim karşı durabilir ki bunlara? Hem kim bilebilir sersemlikten sarhoş olduğumu? Böyle değil midir gençlik? Hani iki nokta vardı konulan ardına? Ben tam olduğumdan beri yuvarlakta değil midir köşelerim? Sen şimdi hiç bunlara kafanı yorma. 2 eşittir 1 değil mi sonuçta?